Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gizemler göstereceğim. Arkadaşlar, bir tane gizemimiz size göstereceğim. Arkadaşlar, birinci gizem. Arkadaşlar, Glitch ve Flicker, ay, Glitch, Flicker bu arada Sky'la dövüşecekler. Şu içerideki girdaptan girince orada gezecekler. Sky arkadaşlar suyun altında nasıl nefes alabiliyoruz diye bir soru soruyor. Bilim insanı da ben de merak ediyorum. Ben bu soruyu bilmek istiyorum diyor. Arkadaşlar, bunun videosunu göstereceğim bir zaman. Arkadaşlar, şuradan gireceğim. Arkadaşlar, buraya geldiniz. Sonra arkadaşlar arayayım. Şurada mıydı, bir yerdeydi arkadaşlar. Zaila'nın kafası arkadaşlar.
Hayır, kafasında taşıyor. Şey, evet, kafasında taşıyor galiba.
Arkadaşlar, ben hemen bulup geliyorum. Size göstermek çok istiyorum. Hemen bulayım. Arkadaşlar, buldum. Burada arkadaşlar Zaila'nın kafası. Arkadaşlar, burada galiba Admin ve Nimda kaçlar Glitch ve Flicker'ın girişinde galiba arkadaşlar Zaila da düştü. Arkadaşlar, ben aldım. Size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, şurada hemen girelim. Arkadaşlar, geldim.
Ve geldim arkadaşlar. Arkadaşlar, size hemen göstereceğim. Burada arkadaşlar bir yer var. Arkadaşlar, şurada kutu var bu arada. Ben onu aldım. Şurada. Arkadaşlar, ben de almamışım. Yanlış hatırlıyorum. Şimdi galiba. Arkadaşlar, şurada hemen. Arkadaşlar, buradaki balığı yenmek için hemen şurada bir tane kılıç alıp döveceksiniz. Son vuruşu sizin yapmanız gerekiyor. Yoksa kazanamıyorsunuz. Şöyle bir şey gelecek arkadaşlar size. Yenerseniz. Şapkalara geleceğiz. Ve arkadaşlar, böyle bir kafa gelecek. Arkadaşlar, bana uymadı çünkü kulaklığım var. O yüzden. Arkadaşlar, neyse. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bye.